Yiğit Akü inceleyeceğiz. Yiğit Akü'nün detaylarını geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz analizini hisseleri yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar grubumuza katılmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten ya da profilimizdeki linkten iletişim kurarak gruplarımıza katılabilir. Gün içi merak ettiğiniz soruları sorabilir. Gün içi bizden hisseniz hakkında düşüncelerimizi alabilirsiniz. Zaten orada arkadaşlar takas AKD'de bilgilerini de paylaşıyoruz istediğinizde. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Katılmak isteyen arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten ya da profilimizdeki linkten iletişim kurarak gruplarımıza katılım sağlayabilirler. Bir de arkadaşlar burada yaptığımız paylaşımlar olsun, diğer hesaplarımızda yaptığımız paylaşımlar olsun kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece düşüncelerimiz ve arkadaşlar olasılıklar üstünden yorum yapmaya çalışıyoruz. Siz kendi analizinizi kendiniz yapmadan, kendi araştırmanızı yapmadan kesinlikle hisse senedi ya da yatırım yaptığınız şirketlere kesinlikle araştırma yapmadan, kendi kararınız olmadan alım satım yapmayın. Şimdi arkadaşlar Yiğit Akü elimizde var. Grubumuzda paylaşmıştık. Bizim de kendi sevdiğimiz, aldığımız bir hisse senedi. Biz şuradan aldık. Ortalama maliyetimiz arkadaşlar 26.70 filan. Daha önce de paylaşmıştım Yiğit Akü'nün potansiyeli olabileceğini. Görüyorsunuz momentumumuzda güzel bir yükseliş olmuştu. Güzel bir yükseldi. Bugün grubumuzda birkaç arkadaş sormuştu. Acele etmemelerini söyledik onlara. Endekste düzeltme vardı. Endekse rağmen gayet iyi performans sağladı. Onayını aldı bugün arkadaşlar. Yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum. Benim kendi şahsi fikrim ve beklediğim hedef arkadaşlar 34.70. Ana hedefi olabilecek olan yerde arkadaşlar 36.75. Bir de arkadaşlar bakın bu indikatör yazılımı kendimize aittir. Özel yazdırdık. Kullanmak isteyen arkadaşlar varsa hedef olan yerler, gap boşlukları, destek dirençleri gayet iyi bir seviyede veriyor. Yanına da bir momentum eklerseniz sizin fazla fazla işinizi görecektir. İsteyen arkadaşlar bunu kurabiliriz. WhatsApp'tan iletişim kurarak bilgi alabilirler. Açıklama kısmında linkimiz var. Kimseye soru sormadan kendiniz bunu direkt grafik üstüne atarak biz zaten kurmanıza yardımcı oluyoruz. Atarak direkt faydalanabilirler. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Şu anda destek olarak arkadaşlar Yiğit Akü'de 29.80 desteğimiz. Sen bunu 29.75 olarak alabilirsin. Burayı stop noktası destek olarak kullanabilirsin. Üstünde de arkadaşlar şu anda 34.70 ilk etap, ikinci etapta da 36.75 hedef olarak gözüküyor bizim gördüğümüz. Kesinlikle verdiğimiz bilgiler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Gruplarımıza katılmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten ya da profilimizdeki linkten katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki buradan devam etti. Bir 4 saatlik grafik üstünden tekrardan bakalım. <clears throat> 4 saatlik grafiğimizde arkadaşlar şimdi hem imbalans hem de direnç var. İlk direncimiz arkadaşlar 4 saatlikte 32.76'da var. Buraya dikkat etmeniz lazım. Altta desteğimiz olan kısım arkadaşlar bugün de zaten kendini direkt yukarı attığı kısım 30.98 31 lira. Bu alanlar üstünde kaldıkça bir problem yok. Ara direnci olarak kullandığı arkadaşlar bakın hem destek olarak hem direnç olarak şurada bakın destek olarak kullanmış. Aşağı kırılınca da direnç olan 31.72, 31.75, 31.70 neyse bunu siz kendinize göre ayarlayın. Burayı bugün kırmamız lazım. İnşallah bugün burayı kırıp devam edeceğiz. Çünkü hissemiz zaten şu anda arkadaşlar kaç parada? 31.76'da işlem görüyor. Şu anda üstünde bu grafiklerimiz biliyorsunuz 5 dakika geriden mi geliyordu? 1 dakika geriden mi? Öyle bir şeydi. Şu anda kırık gözüküyor. Eğer bu şekilde kapatırsa bir problem yok. 5,5 milyon para girişimiz var. Kadememiz alıcılı. Hacmimiz gayet güzel bir hacimimiz var. 286 milyon. Gayet iyi gidiyor. Durumu benim şu anda hoşuma gidiyor. Bir problem görmüyorum. Biz dediğim gibi arkadaşlar dipten almıştık. Belki dipten alanlarınız vardır. Yeni almayı düşünenleriniz vardır. Güzel bir hedefi var da değerlendirilebilir. Dipten alan arkadaşlar keyiflerine bakacaklardır. Endeks bazlı da arkadaşlar hemen bir kısa yorum yaparsak. Endeksimizde arkadaşlar 10.892 direnç, 11.086 direnç. Altta desteğimiz şu anlık en yakın 10.729'da var. Canlı yayınlarımıza gelen TikTok'taki izleyicilerimiz, arkadaşlarımız illa aranızda vardır. Cumartesi, cuma, cumartesi, pazar günü full demiştik. Önümüzdeki hafta bizim düzeltme yapmamız lazım. Hisseler bazında kırmızılıklar çok olabilir. Dikkatli olun demiştik. Dinleyen arkadaşlarımız tedbirlerini almışlardır. Şu anda durum bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz, analizini istediğiniz hisseleri yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar dediğim gibi gruba katılmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten ya da profilimizdeki linkten iletişim kurarak gruplarımıza katılım sağlayabilirsiniz. Kesinlikle paylaşımlarımız yatırım tavsiyesi değildir. Kendi analizinizi kendiniz yapmadan, kendi kararınızla vermeden hisse senedi alıp satmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.